Dünyanın en büyük kamyonları. Gerçekten de tüm dünya üzerinde görkemli ve etkileyici kamyonlar bulunuyor. İşte onlardan bazıları, daha fazlası için abone ol. 1. Belaz 705 710. Bu devasa kamyon dünyanın en büyük maden kamyonu olarak bilinir. Tam bir dev olan Belaz 710 450 ton ağırlığa kadar yük taşıyabilir. 2. Caterpillar 710 F. Madencilik endüstrisinde sıklıkla kullanılan bir diğer süper kamyon olan Caterpillar 717F, dayanıklılığı ve gücüyle dikkat çeker. Çift motorlu bu dev, 363 ton ağırlığa kadar yük taşıyabilir. Şaşırtıcı derecede etkileyici bir görüntüsü var. 3. Komatsu 935. Madenlerde hizmet veren bir başka muhteşem kamyon olan Komatsu 935, 320 ton ağırlığa kadar yük taşıyabiliyor. Bu büyüklükteki bir kamyonun hareket yeteneği gerçekten de hayret verici. 4. Liebherr T282B. Efsanevi bir kamyon olan Liebherr T282B, 363 ton ağırlığa kadar yük taşıyabilir. Sanırım bu kamyonları süren kişiler gerçekten de cesur ve becerikli olmalı. 5. Terex Met 6300 Ek. Son olarak Terex Meti 6300 Ek da dünyanın en büyük kamyonlarından biridir. 373 ton ağırlığına kadar yük taşıma kapasitesi bulunur. Bu dev, madenlerde ve ağır endüstriyel uygulamalarda verimlilik için tasarlanmıştır.